Merhabalar, bugün Bedrock Edition'a 1100 TL vermek yerine nasıl bedava yapabileceğinizi adım adım göstereceğim. Size verdiğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Ve karşınıza bu gelecek. Size çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Bunun için açıyorsunuz. Ve masa üstüne atıyorsunuz. Bunu sileceksiniz. Ondan sonra karşınıza böyle dosyalar gelecek. DLL'ler, IObit örnekleri gibi. Şimdi bunu iki defa tıklayıp kuruyorsunuz. Ben de kurulu olduğu için zaten kurmadım. Yükle deyip devam ediyorsunuz. Sonra kuruluyor. Ondan sonra bu MC Bedrock var. Bunu konumlandırmak için burada yerel disk C herhangi bir yere atabilirsiniz. Fakat ben program dosyalarını tercih ettim. Bunu böyle buraya sürüklüyorsunuz ve atıyorsunuz. Bu bu kadar. Bakın burada zaten gözükecek. Burayı sağ tıklayıp kısa yol oluştur diyorsunuz. Sonra kısa yolu buraya atıyorsunuz ve ismini Minecraft Bedrock koyuyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra IObit Unlocker var. Bu kilitli dosyaları açmamıza yarıyor. Yani bizim yapacağımız işlemi. Şimdi iki defa açıyoruz. Çünkü işlemi iki defa yapacağız. Sonra bunu geri kapatabilirsiniz. Burada bilgilendirme var. Bakın bu bilgilendirmedeki dosyayı kopyala diyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Buradan iki defa dosya gezgini açıyoruz. Burada Windows. Ondan sonra bakın burada System 32 var. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şunu şu tarafa alalım. Buraya bir şey almayacağız daha. Şimdi bu da burada duracak. Bizim açtığımız ikinci bir dosya gezgini de daha demin kopyaladığımız şeyi buraya yapıştıracağız. Şimdi Windows System 32 Windows üzerinden alacak. Gördüğünüz üzere dosyamız geldi. Bunu sürüklüyoruz. Buraya getiriyoruz. Kilidi aç ve sile tıklıyoruz. Bu başarılı şekilde oldu. Şimdi ikinci bir IObit'i getiriyoruz. Bunu da bu tarafa koyuyoruz. Aynı şekildeki gibi. Bu sefer de size verdiğim o bilgilendirme dosyasındaki ikinci kısmı kopyalıyoruz. Burada tekrar kopyala. Burayı siliyoruz. Tekrar yapıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bu da geldi. Bunu da aynı şekilde buraya sürüklüyoruz. Ve buradaki noktaya tıklayıp kilidi aç ve sil diyoruz. Şimdi kaldırma işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi bunu bu tarafa verdim. Bakın System 32 burada. Bu yerel disk C'den geliyoruz. Yerel disk C, Windows. Buradan aşağı geliyoruz. System 32. Ondan sonra buradaki System 32 içindeki modeli buraya atıyoruz. Diyelim. Sonra geri geliyoruz. Bundan da geri geliyoruz. Buradan biraz aşağı System 64. Burada da System 64. Bunu buraya atıyoruz. DLL'leri başarılı bir şekilde kurduk. Şimdi bunu silebilirsiniz. Bu IObit Unlocker'ı da silebilirsiniz. Bu bilgilendirmeyi de silebilirsiniz. İşlemimiz tamamen bundan ibaret. Sonra Minecraft Bedrock açıyorsunuz.
Bir defa oynaya tıklayınca zaten kurulum yapıyor. Ben daha önceden indirdiğim için direkt açılması lazım. Bakın açılıyor. Bakın bu şekilde açıldı. Oturum aç diyorsunuz. Kendi hesabınıza giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi geldi. Microsoft Store'a bakıyorum. Bende ne Game Pass var ne bir şey var. Bakın bu zaten ücretsiz fakat bu deneme sürümü. Sadece bunda 90 dakika oynayabiliyorsunuz. Sonra almanız gerek. Bakın Minecraft yazıyorum. Java and Bedrock 1200 TL. Gördüğünüz gibi. Yani bunu almadan da bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bakın oyna diyorum. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Buradan yaratıcı, hayatta kalma, işte istediğiniz seçip oynayabilirsiniz. Bunu neden kurmak istersiniz? İşte kuzeninizde PlayStation vardır veya arkadaşınızda. O PlayStation'dan oynar, siz buradan oynarsınız. O şekilde. Şimdi size diğer videoda nasıl skin yapabileceğimizi, nasıl mod yükleyebileceğimizi, nasıl sunucu açıp arkadaşlarımızla oynayabileceğinizi göstereceğim. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.